Tekrar günaydın arkadaşlar. Ee, bugün farklı bir çalışma yapacağız. Böyle açalım. Evet, çalışmamız bu. Ee, bakın L C D paneli bu sefer sadece iki tane bağlantıyla S C L ve S D A bağlantılarıyla e, mikro denetleyici üzerinde çağıracağız. Aslında L C D'yi biz şu anda seri olarak haberleşme için düzenliyoruz. Seri haberleşme için düzenlemiş olacağız yani. Burada e, L C D'yi sürmek için, yani elimizdeki seri datayı L C D'ye göndermek için e, P C F seksen beş yetmiş dördü kullanıyoruz. P C F seksen beş yetmiş dört, evet, bu hata veriyordu. P C F seksen beş yetmiş dört kullanmalıyız. A serisi değil de şunu değiştirelim. Hata veriyordu derken bu çalışmıyor. Bunu kaldıralım buradan. Evet, bağlantıları devre şemasını alayım. Evet, buraları silelim. Daha kolay. Çalışmayı kaydetmediğim için e, tekrar bağlantıyı yapmak zorunda kaldım. R S, işte P sıfır R S, P bir R V, L C D için sürücü görevi görecek bizim için e, bu entegre.
Tamam, bağlantılarını yaptık. Bir de ne yapmamız gerekiyordu? Ben size e, göndermiştim Classroom'dan. Onu hatırlıyor musunuz? Bunu bir kaydedelim. E, bir de çalıştığını test edelim aslında.
Hocam ben baktım ama
Evet. Baktın ama.
hocam baktım ama şey dediniz ya beraber indirelim. Ben de o yüzden indirmedim. Hani yanlış bir şey indiririm diye indirmedim.
Tamam. Yok, o dosyayı bilgisayarınıza indirin. Ee, benim o Classroom'dan yüklediğim. Şimdi onu hemen çalıştıralım. Ben de buradan nasıl yapacağını anlatacağım sana. Kontrol V. Evet. Ders notlarımı da hazırlıyorum. Peki şöyle yapacağız. C C S C programı var ya, onu şöyle onu göster ekranda. Sağ tuşla çalıştır. Dosya konumunu göster var mı? Evet. Dosya konumunu aç var. Orayı tıklıyorsun. Açıldı mı? Burada C C S C dosya konumunda açıldıktan sonra driver'a tıklıyorsunuz. Driver'ın içerisine arkadaşlar bu benim size gönderdiğim e, i iki C alt flex L C D diye e, bu sürücüyü çalıştıracak olan, yani şuradaki sürücü ve L C D'yi çalıştıracak olan e, hazır yazılmış kütüphane kodlar var. Onu da daha sonra biz e, şeyin içerisinden çağıracağız. E, yeni yazacak olduğumuz kodun içerisinden çağıracağız. Yani bunu yapı, e, bunu tutup şeyin içerisine sürükleyeceksiniz. Bakın tekrar ben yapıyorum. Sağ tuşla dosya konumunu aç. Buranın içerisindeki driverlara bu yazılmış kütüphane kodu buraya taşıyıp bırakıyoruz. Benim hedefteki dosyayı tekrar değiştirsin dedim ben. Buraya bakın kopyaladı. Artık şurada. Tamam, kopyalama işlemim bitti. Ee, burayı kapatabilirim. Şimdi yazacak olduğum kod, tabii ben daha önceden yazdım. Ee, düzenledim. Hatalarını giderdim kodun. Şöyle bir bakalım. Yine bakın aynı şekilde bizim daha önceki derste yazdığımız on altı F sekiz yetmiş yedi A H diye başlıyor.
Ee, işte yirmi megahertz için düzenlenmiş. Burada bakın şu şunu kullanıyoruz. Yeni bir satır olarak bunu yazacağız. Ee, bu yazdığımız kütüphane kodları için işte I kare C e, fonksiyonunu düzenliyoruz. E, çalışma hızını yazıyoruz. S D A, bakın burada S D A ve S D C L pinleri düzenlenmiş. Neresi için yazılmış? Bakın S D A C dört için, yani S D A için ben pin C dördü kullanacağım. S C L için de pin C üç kullanacağım. Burada verilmiş. Pin C üç için düzenlenmiş. Tamam. Sonra bir de neyi çağıracağım? Ee, daha önce L C D H'ı ça-, e, L C D C'yi çağırıyordum. Bu sefer az önceki yüz, yüklediğim kod, kodu çağıracağım. Yani bunun içerisindeki işlemleri benim için kullan diye tanımlıyorum. Bunu çağırıyorum. Ve aşağıda bunun üzerinden çalışmalarımı yapıyorum. Ee, yine işte bir karakter tanımlanmış ama bu karakteri ben kullanmıyorum. Neyse. Test bir işte bir sayıcı tanımlanmış. Onu da kullanmadım. Ee, panel aktive edilmiş. Başlatılmış ve aktive edilmiş. Panel temizlenmiş. Bakın L C D panelde herhangi bir şey yok. Sonra diyor ki satır bir yaz birinci satıra. İkinci satıra satır iki yaz. Daha sonra satırları temizleyerek yazdırıyor. Ve aynı şekilde birinci ve ikinci satıra temizleyerek yeni ekran görüntüleri oluşturuyor. Aslında e, basit bir standart çalıştı, çalışma gerçekleştiriyor. Yani paneli kullanmak için örnek işlemler yapıyor. Bunu hemen bir çalıştıralım. Şurayı aşağı indirelim. Nerede bu? Proteus. Evet. Bakın şu anda satır bir, satır ikiyi ayrı ayrı yazdı. Yani önce beraber yazıyor. Sonra ayrı ayrı yazıyor. Bakın birlikte yazdı. Birinci satırı yazdı, ikinci satırı. Şimdi tek tek satırları temizleyerek yazıyor ekrana. Ve iki satırı birden kullanıyor. Yani üç farklı tipte yazma işlemi yapıyor burada. Buraya kadar nasıl? Sorunuz var mı? Evet. Bir tek Lale var.
Hocam bende o ekran farklı görünüyor yani yükleyemedim onu.
Nereyi?
Hocam indirdiğimiz dosyayı taşıyın dediniz ya. Orada açınca farklı bir şey göründü. Nereye taşıyorduk orada?
O indirdiğin dosyayı C C S C'nin üzerine sağ, sağ tuşla tıklıyorsun. Tıkladığında dosya konumunu aç diye bir seçenek var. Sonra en üste çıkıp Drivers klasörü var. Drivers klasörünün içerisine o indirdiğin ee, I kare C dosyasını bu driver'ın içerisine kopyalıyorsun.
Ha, tamam hocam, şimdi gördüm. Tamam.
Ee, buraya kopyaladıktan sonra e, bu kodu yazman gerekiyor. Bu kod, ben chatten sana atayım bunu. Evet, bu kodu yapıştır şeye. Buraya bir çalıştır bakalım. Kontrol C ile kodu al. Kontrol V ile bu compiler'a yapıştır.
Tamam hocam.
Ee, sonra da bir çalıştırmayı dene bakalım.
Yalnız bir şey gelmedi. Attınız mı kodu hocam?
Evet, chat'e attım. Şu anda chat'te bende gözüküyor. Dosya gönderebiliyormuşum. Dosya olarak atmayı deneyeyim.
Evet, gönderdim diyor. Bir tane de dosya attım sisteme.
Gördüm.
Kodu yapıştırdım. Chat'te gözüküyor mu kod?
Yok, kod gözükmedi.
Kod nasıl gözükmedi? Bir saniye. Şeye sığmıyor. Ee, o yüzden sanıyorum. Kodun ikinci parçası da var.
Tamam hocam, gördüm şimdi.
Ama kod eksik, bir saniye. Hepsi sığmamış. O yüzden göndermedim. Evet, şu anda tam ama arada bir tane şey var. From me to everyone diye bir text daha oluşuyor. Tümünü sığdıramadığı için. Ya da ben tekrar bakayım yapabiliyor muyum farklı bir şekilde. Sıkıştırarak. Yok, hayır, şey yapmıyor. Bir kere de gönderme, şunları kaldırsak aslında açıklamaları belki o zaman işe yarar. Evet, şu anda bir kere de gönderdim. Bu son gönderdiğim e, include'dan itibaren alıp yapıştırırsan kodu çalıştırman lazım.
Tamam hocam, alıyorum.
Peki bir soru daha soracağım. Sende Proteus donanımı var mı? Ya da ben Classroom'dan bunu attım mı?
Hocam bunu paylaşmadınız. Ya şey, e, evet bunu paylaştınız.
Şey Proteus, hayır ben,
Ödevi zaten buradan yaptım.
hayır Proteus'u paylaşmadım ben galiba.
Ee, yok yok bunu paylaştınız hocam. Bu şeyi paylaştınız. on ikinci haftanın klasöründe şeyinde vardı.
Hayır hayır bu online'ı değil. Bağlantı şeması farklı. Tamam, bunu da göndereyim.
Dosyayı da paylaştınız hocam. İndirmemiz gereken dosyayı.
Yok bunu
Başka da bir şey paylaşmadınız.
bu, yok bu sizde yok şu anda. Bunun bir önceki versiyonu var sizde.
Hocam internet gitti sanırım da.
Tamam, bunu da ekliyorum ben şeyden. Zip olarak göndereyim. Arşiv, arşivle. Şu anda sesim geliyor mu?
Geliyor hocam.
Ben de ekranda hata verdi. İnternet bağlantısı hatası ama demek ki sorun yok. Ben bunu da ekliyorum dosya olarak e, ziplenmiş halini şuradan açabilirsiniz. E, yani hem elinizde artık şu yapı var. E, kodu chatten gönderdim. Tabii sınıftakiler şu anda e, alamadı. <clears throat> Onu da ekleyelim buraya. Düzenle. E, dosya ekle. Kodu oradan nasıl ulaşırız koda? Şuradan tekrar geri gidelim. Kodlarda main C olarak onu da ekleyelim.
Tamam. Artık bütün sınıfa bu sistemi çalıştıracakları kod ve dokümanları gönderdim. Senin de artık çalıştırıyor olman lazım. Ee, yani şu donanım artık sizde çalışıyor olması gerekiyor.
Hocam program dondu.
Yani sırayla tekrar et. Ee, benim şu anda anlatacaklarım bunlardı. Yani sabah dersi için bunu planladım. Akşam belki içerisine başka uygulamalar yazmayı deneriz. Yani böylece hem paralel şekilde bunu e, mikro denetleyiciye bağlamış olduk. Şimdi de bir sürücü yardımıyla işte seri olarak e, mikro denetleyiciye bağlamış olduk. E, sen video, ders video kaydını takip ederek burada neler yaptığımızı bir tekrar izle. E, ve sonra mikrofonun uğultu yapıyor. Bilmiyorum ders kaydına alıyor mu ama e, almaması için ben şey yaptım. E, arada kapatıyorum. Buradaki çalışmayı e, tamamlayın. Yani video kaydını izleyerek burada ne yaptıysak şu donanımı gönderdim. Yazdığımız buradaki kodu gönderdim. Main C içerisinde gönderdim. Ee, başka kütüphane dosyasını gönderdim. Onu driver'a koyacaksınız. Yani e, C C S C kütüphanesinin içerisinde kopyaladığınızda artık orada e, gönder e, o size gönderdiğim e, I kare C sürücüsü çalışacak. E, şimdilik bu kadar benim söyleyeceklerim. E, akşam dersinde görüşmek üzere. Tamam.
Tamam hocam, ben bir şey soracaktım da. Bu compiler program şeyinde e, dersle ilgili.
Dersle ilgili mi? Hı hı, dinliyorum.
Kodu ya- e, mesela kes yapıştır yaptığım zaman alt alta değil de yan yana yapıştırıyor. Bu bununla ben birkaç defa karşılaştım. Bunu nasıl çözüyorduk? Bütün kodları yan yana yapıştırıyor.
Böyle tek satır mı yapıyor?
Evet, tek satır yapıyor.
O zaman sen main C'yi gönderdiğim Classroom'daki main C'yi kopyala.
Tamam hocam.
Onun onu açıp onun içerisinden kopyala.
Bir de
Normalde Word dokümanda ge- gö- Word dokümana kopyala yapıştırdığında da aynı şeyi mi yapıyor?
Word'de aynı şey yapmıyordu da şimdi aynı öyle yaptı. O yüzden zaten silmeye çalışırken falan program dondu.
Belki chat chat'ten chat'ten dolayı yapıyor. Yani chat'ten kopyala yapıştır yaptığın için oluyor olabilir. Burayı tek satır yapmaması lazım. Her satırı ayrı açması lazım.
Olabilir hocam.
Yani enter muhtemelen enter'ı algılamıyor. Chat'in e, ekranından olabilir. Enter'ı algılamadığı için hepsini tek satıra yazıyor. Tamam. Beni
Hocam ders dışında da bir şey soracaktım.
ders dışında.
Yani şeyle ilgili hani finaller.